Ne istiyorsun başka Ümit?
Ver beyazlardan ver abi. İyi beyazlardan olsun.
Vallahi canımı yakıyorsun Ümit sen. Yani senden biz kavga edeceğiz. Beyaz isteme dedikçe inadına yapıyorum beni.
Ver ver.
Gel abi.
Ay, maşallah maşallah.
Koca kümeste kaç tane kuş var?
Üç takım.
Altı tane. Verin bir çift buradan.
Takkalı mı?
Takalı mı istiyorsun?
Takkalı.
He, takalı ver. Ver. Vereyim abi. Takalı vereyim abi.
Yakışıklı olsun. Eyvallah.
Takalı vereyim abi.
Genç değil mi bunlar abi?
Genç daha ya.
Tamam.
Onun adı. Kanatlı kanatsız olduğuna kimse güvenmesin.
Aksi diyor ne, kalkar mı?
Kalkar. Bu.
Gel canım sen de. Azalt.
He?
Azalsın biraz.
Abi azalsın da Araplar azaltsın. Beyazlara dokunmasın. Gel abi.
Şu uçurduğun beyaz hangisiydi?
Uçurduğum beyaz perçemli dişim bu.
Maşallah.
Ama yeminle söylüyorum Ümit. Ya yok öyle bir şey ya.
Şu, şunu ver de iyi beyaz uçurmak isteyenler var. Onu, onu verelim.
Abi veririm.
Hı.
Götürürsün.
Hı hı.
iki liraya üç liraya verirsin. Yeminle söylüyorum canlı yayında rezil ederim seni.
Tamam abi.
Sonuna kadar arkasındayım.
Evet.
Hazır kimde varsa.
Hı hı.
Bak söyleyeyim sana. on bir on iki tane yapıyor. Bir buçuk saate yakın uçuyor.
Evet. Evet.
Dört takla beş takla. İki iki buçuk direk arası. Öyle benim kuşum yüz metre iki yüz metre oynamaz.
Evet.
Ben açık konuşayım, sonradan da bana deme.
Kısa gidiyor diye.
Kısa gidiyor deme.
yüz metre yok ama
yirmi beş metre otuz metre arası. İki buçuk üç direk arası.
çok güzel abi, bize o lazım. Tamam al.
Onun üstü yok.
Alıyoruz mu?
Vereceğim sana.
Eyvallah. Tamam abi. Ona erkek de ver bari.
Ona erkek de ver.
Genç dişi değil mi abi bu?
Daha hiç daha yavru yumurta görmedi. Daha yeni kanatlarını tamamladı.
Evet.
Daha bu hamken ben sana attım.
Tamam, sen bunun birkaç tane birkaç tane videosunu atmıştın bana.
Şimdi de hazır.
Tamam.
Zamanınız varsa uçurayım.
Yok yok, gideceğiz. Rüzgar esiyor bir de. Gideceğiz.
Ama havada rüzgarlı, onu da diyeyim yani.
Yok yok, gideceğiz.
He.
İyi hadi bakalım. Bunlar
Bunların, bunların ayağında boncuk yok.
bunlar yine bir çift beyaz takkalı.
Bunları da vereyim sana.
<laughs> Ver abi, bir çift daha beyaz takkalı öyle aldık. Arkadaşlar beyazları da bunlar. Beyaz perçem dişiye bir tane erkek koy ya.
Beyaz perçemli dişiye bir tane erkek.
Hı.
Ya var.
Maşallah. Gene
Ufak erkek var. Büyükler hep yeni yeni dişiyi kovalamaya başladılar.
boncuklu olsun.
Ya boncuklusunu, boncuksuzunu ben bilmem.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Boncuk yoktu bunlara eskilerdekilerine.
Evet.
Şimdikilerine boncuk takıyorum.
Evet.
Şimdi de boncuğum nasıl tarif edeyim sana? Ha. Şimdiki boncuklarım da bu. Şu şekilde.
Hmm.
Tamam mı? Ha. Şurada bir tane daha büyüyor. Onu vermem de. Bir tane daha büyüyor. Tamam mı? Bunu çok nadir verir perçemliği bunlar.
Hmm.
Tamam mı? Şunun hatırına veriyorum sana. Buyur. Benim şu anki boncuklarım bu Ümit.
Evet.
Yani bu perçemli olmasaydı vermezdim.
Evet. Alttan gelen perçemli var.
Var diye verdim. Bak bir tane de orada tek bir beyaz yavru bu. Şansımızdan
Ah.
yavrular tek tek çıkmaya başladı.
Evet.
Tut Ümit.
Bu dişi. Şuna da şuna.
O dişi. O dişiye
Yakışıklı bir erkek ver.
yakışıklı bir erkek de Ümit. Küçük yavru vereceğim sana Ümit.
Küçük yavru verme ya. Onun denginde olsun en azından.
Onun denginde var işte. Onun denginde şu var. Bu da daha hiç havaya kalkmadı.
Hmm.
Daha kanat kuyruk tüyde. Daha dördüncü pekleri atacak bu.
Hmm.
Bu erkeği de ona vur.
Bu düz mü?
Bu da düz. Ya fark eden bir şey yok bunlarda Ümit.
Tamam. Şurasında şey var da düz gibi, perçemli gibi geldi de.
Yok yok perçemli değil. Tüy de.
Heh, tamam. Tüylü.
Düz. Kursaklara mursaklara baksana bunlar daha kapıya çıkmıyor Ümit.
Tamam abi, eyvallah.